Ee, evet gençler, şimdi denge kesrindeyiz. Denge kesrinden kasıt e, K C benim derişimler türünden denge sabitimdi. K C'yi size sorularda kendisi verecek. E, verdiği değerde siz tekrar e, dengeye ulaşabilmek için Q değerinden cinsi yine K C'de nasıl buluyorsak ürünler bölü girenler, aynı şekilde ürünler bölü girenler yapacağız. Bu şekilde yaptığımız miktara göre tepkime dengede mi değil mi onu konuşacağız. Eğer verdiği sorudaki K C değerim bulduğum Q değerime eşitse tepkimeye dengededir diyeceğim. Eğer Q bulduğum Q değeri verdiği sorudaki K C değerinden küçükse tepkime dengede değildir diyeceğim ve ürünler yönüne doğru hareket edecek denge haline ulaşabilmesi için. Eğer Q değerim büyükse yine dengede değildir diyeceğim. Bu sefer Q değeri büyükse girenler yönüne doğru hareket edecek diyebilelim. Bir tane sorunun üzerinden konuşalım şimdi. Bana K C değerini vermiş. yüz altmış aldım. Şimdi mol cinsinden vermiş. Mol e, cinsini ben molariteye çevirmem lazım. Litremi de iki litre vermiş. E, şu kısımdan yazarken hemen alıyorum. Diyorum ki S O iki sırasıyla vermiş. S O iki kaç molmuş? sıfır virgül iki. Hemen Q değerini buluyorum. Q değerini bulurken e, artan tepkime türünden olmuyor. Direkt verilen değerleri yazıyorsunuz. Q değerini yazıyorum. sıfır virgül ikinin karesi dedim. Katsayısı iki olduğu için. Karbondioksit alıyorum. sıfır virgül sekiz. Bu arada burayı litreleri de çevirelim. Bölü iki dedik. Bölü iki alalım. Şimdi girenler kısmını yazacağım. Ee, oksijenin mol sayısı sıfır virgül iki bölü litreye bölüyorum. iki molariteyi çevirdik. Katsayısı üç olduğu için üssü üç diyoruz. Çarpı dedik. Hmm. Şu kısımdan mol sayısı sıfır virgül dört kalsiyum disülfürü bölü iki dedik. Katsayısı birmiş, o zaman üssü bir aldık. Buradan işlemimizi yaptığımızda Q değeri yirmi çıkıyor. Şimdi bizim derişimler türünden denge sabitimiz yüz altmıştı. O zaman K değeri büyüktür Q değerinden dedik. A şıkkında e, bana diyor ki sistem dengede midir diyor. E, eşitlik olmadığı sürece dengede olmuyordu. Dengede değildir diyoruz. Denge yön, dengede değilse yönünü belirleyin diyor. Şimdi ben diyorum ki Q değeri küçük ise sistem dengeye tekrar ulaşabilmesi için ürünler tarafına doğru hareket etmesi lazım. Denge yönünü şu şekilde ürünler diyelim. Sistem dengeye gelirken sabit hacimli kapta toplam basınç nasıl değişir demiş. Şimdi e, ürünler tarafına doğru ilerleme kaydediyor. Girenler kısmındaki hepsi gaz halinde bu arada. Girenler kısmındaki gaz halindeki toplam sayım dört. Ürünler kısmındaki gaz toplamı üç. Ben diyorum ki çok olan kısımdan az olan kısma doğru denge ilerlediği için basıncım o zaman azalır diyeceğim.
Hemen başka bir soru yapalım. Yine bana K C değerini vermiş. Size söylüyorum, yine K C değerini verecektir. Q'yu aynen K değeri gibi bulacağım ama burada artan ya da e, tepkimede değişim kısmı olmayacak. Verdiği miktarları standart alacağım. bir litre dediği için mol sayılarımı molarite cinsinden düşünebilirim. Z'yi alıyorum. Z'ninki sıfır dörtmüş. sıfır dördün karesi, yani iki tane aldık. Bölü dedik. Y'yi alıyorum. Y sıfır ikiymiş. sıfır iki çarpı dedim. X'i aldık. X'e de sıfır virgül dört dedi. Sadeleştirme işlemlerini yaptık. Buradan Q iki çıktı. O zaman yine aynı şekilde K büyüktür Q dedik. Bu şekilde olursa e, bize diyor ki tepkime dengededir demiş. Yanlış diyorum. Burada Q büyüktür K demiş. Yine yanlış dedik. Tepkime girenler yönünde ilerler. Q küçükse tepkime ürünler yönünde ilerleme yapıyordu. O zaman Ceyhan'a da yanlış dedik. X ve Y gazının zamanla kısmi basınçları artar demiş. Şimdi bu kısımda. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Ee, kısmi basınçlar demiş. Ben burayı e, molarite cinsinden değil de gaz halinde olduğu için A T M cinsinden de düşünebilirim her iki tarafı da. A T M cinsinden düşündüğüm zaman şimdi den-, denge yönü sağ tarafa doğru ilerliyorsa benim girenlerdeki kısmi basıncımın artması değil azalması gerekiyor ki denge sağlansın. O yüzden Denizli'ye de yanlış dedim. Ee, Z gazının derişimi zamanla artar demiş. Şimdi derişim cinsinden sağ tarafa doğru ilerleme oluyorsa buradaki maddemin zamanla artması lazım. O zaman ben Edirne'ye doğru dedim. Bir sonraki soruda yine bana K C değerini vermiş. Ben şu kısımda Q değerini bulacağım. Q değeri için diyorum ki X'e sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül bir diyorum. Çünkü katsayısı iki bölü dedim. X ile Y'yi alacağım. sıfır virgül bir burası çarpı sıfır virgül bir de şu kısım olduğu için buradaki sonuç bir çıktı. Ben diyorum ki K değerim yine Q değerinden büyüktür. Sistem dengededir demiş. Sistem dengededir kısmına yanlış diyorum. Çünkü eşitlik durumu olmadığı sürece sistem dengede olmuyordu. X'in derişimi, e, özür dilerim dengede değildir demiş zaten soruda da bana. Birinci öncülü doğru aldım. Z gazının derişimi zamanla artar demiş. Şimdi e, Q küçük olduğuna denge yönü benim yine sağ tarafa doğru, yani ürünlere doğrudur. Ürünlere doğruysa e, bu tarafa doğru giden bir akımda e, X'in derişimi zamanla artmaz azalır diyeceğim. İkinci öncüle yanlış dedim. Kısmi basınçlar değişmez demiş. Hepsi gaz halinde olduğu için yine ben bunları A T M cinsinden düşünebilirim her birini. Girenlerin kısmi basınçları azalırken ürünün kısmi basıncı artar demem gerekiyor. O yüzden bu da yanlıştır dedim. Birinci öncül sadece doğru.
Bir sonraki soruya bakalım. Yine Q değerini bulalım. Q değeri için bu sefer litreyi vermiş, molariteyi çevirmem gerekiyor. Ee, şimdi şu kısımda dikkat etmem gerek. Şu kısımda kükürt katı olduğu için almıyorum, iyot katı olduğu için almıyorum, sıvı olduğu için almıyorum. Sadece hidroiyonik asiti alacağım. E, mol sayısı kaçmış? sıfır virgül iki. Litreyi de aldım, molariteyi çevirdim. sıfır virgül iki bölü iki çarpı K sayısı iki olduğu için iki tane alıyorum. sıfır virgül iki çarpı ikiden şu kısımdan sıfır virgül sıfır dört çıktı. Yine ben diyorum ki K değerim Q değerimden büyüktür. K değeri Q değerinden büyükse tepkime yönü aynı şekilde ürünler tarafınadır. Ee, birinci öncülde bana diyor ki tepkime dengededir. Eşitlik olmadığı sürece denge hali olmuyordu. Yanlış dedik. Zamanla K C değeri azalır demiş. Şimdi ürünlere doğru kaydığı için K C neydi? Ürün bölü girendi. Ürünlere doğru tepkimem ilerlediği için her iki tarafta da şu kısımdan bir özellik alıyorum. Ürünlerin miktarı biraz artacak. Ürünlerin miktarı arttığı için buradaki K C değerim zamanla azalmayacak, zamanla artması lazım. Çünkü ürünlerin miktarı artıyor. O zaman buna yanlış dedim. Dengeye ulaşabilmesi için ürünler yönünde hareket eder. Üçüncü öncüle doğru demiştik zaten. Şimdi daha önce hız konusunda bunu yapmıştık. Net tepkimeyi yazarken tepkimeyi ters çeviriyorsam işaretinde değişiklik yapıyordum. Çarpma toplama yapıyorsam aynı şekilde onda da bir değişiklik yapıyordum. Denge konusunda bu biraz farklı. Mesela diyor ki net tepkimeyi aldık. Net tepkimede bana diyor ki yukarıdaki tepkimeye bakıyorum. Bunun K C değeri seksen birmiş. Şimdi bana diyor ki tepkimeyi ters çevirirsem burada işaretini ters çevirme, bunu bölüm olarak al diyor. Ben burada görüyorsunuz ki x iki sağ tarafta, burada sol tarafta. Şimdi e, son durumda sol tarafta olduğu için tepkimeyi ters çevirdim. bir bölü seksen bir yaptım. Şimdi şu kısımda e, bütün dikkat ettiyseniz katsayıları ikiye bölmüş durumda aldı. Ben şimdi bu kısımda ikiye bölüyorsam K C değerinde uygulayacağım işlem ise burayı da üssü olarak alıyorum. Mesela bir bölü iki ile çarptım ya, her tarafı ikiye böldüm. Çarpma işlemini yukarıya üssü olarak alıyorum. Buraya bir bölü iki yazdığımda bu kök dışına çıkıyor. bir bölü seksen biri kök olarak aldım. Kök dışına da çıkarken burası bir bölü dokuz olarak çıkar. Yapacağım işlem bu. Eğer bana basamaklı halde verirse normalde e, ben delta H'larda anlatmıştık. Yaptığım işlemleri alt alta toplayacaktım. K C değerinde ise yaptığınız işlemleri alt alta çarpma işlemi uygulayacaksınız. Bunlar birbirinden çok farklı. Bunları sınavda karıştırmayın. Bir sonraki soruda mesela ikili denklem vermiş. Ben bunun net tepkimesini yazayım. Uyguladığım işlemleri de K bir ve K ikiye uygulayalım.
Şimdi bakıyorum. Azot dioksit burada sağ tarafta, burada sol tarafta. Katsayılar aynı olduğu için demek istiyor ki bana sadece K'yı ters çevir. Ters çevirsem burası bir bölü sekiz oluyor. Ters çevrilmiş halini sağ tarafa yazalım. bir bölü iki O iki artı N O N O iki dedik. Şimdi bakıyorum, azot gazına bakıyorum. Azot gazı burada sağ tarafta, burada sadece sol taraftaymış. Katsayısı aynı. Katsayıyla oynamıyorsam bunu sadece ters çevirirsem bunu da ters çevirdim. iki dedim. O zaman şu kısımdan diyorum ki ters çevrilmiş halini yazıyorum. bir bölü iki N iki artı bir bölü iki O iki denge halindeki azot monoksiti aldım. Şimdi net tepkimemizi yazalım. Net tepkimemizi yazdığımız zaman şunların ikisinin toplamı bir oldu. Şunların ikisi birbirini götürdü. O zaman bir bölü iki N iki artı bir bölü iki demiyoruz. Burası artık bir olmuştu, toplamıştık. Oksijeni aldık. Denge halindeyiz. N O iki dedik. Bu kısımda yaptığımız işlemlerde net tepkimeyi bulduk. O zaman bunları alt alta çarpmış olacaksınız. Yani iki çarpı bir bölü sekiz aldığımızda oradan bir bölü dört çıkacak denge halindeki derişim sabiti. Hemen pekiştirmelerden bir iki soru yapalım. Ee, K C değerini on altı vermiş. Bana burada uyguladığı işlemde sol sağ taraftayım, sol tarafa geçtim. O zaman bunu sol tarafa geçtiğim için ters çevirdim. bir bölü on altı dedim. Bir de işlemin burada katsayısı iki, burada katsayı bir. O zaman demek istiyor ki bunu karekök olarak, çünkü bir bölü iki ile çarptım. Karekök olarak alıyorum. Karekök olarak aldığımda buradan bir bölü dört çıkar. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Bu güzel bir soru olmuş. Enerji değişimiyle kıyaslattırmış bana. Ee, delta H, o zaman şu kısımdayım, altmış demiş. Ben şimdi şurada yapmam gereken işlemleri uygulayacağım. Bana otuz olan kısımdaki değeri bul diyor. Ben şimdi diyorum ki şurası altmış ise şöyle yapalım. Herhangi birini alayım. Mesela dört x'i aldım. Diyorum ki katsayısı dörtgen açığa çıkan enerji miktarım kaçmış? altmış kilojül. Benden istediği kaç kilojül? otuz kilojül için konuşuyorum. otuz kilojül için konuşuyorsam yarıya bölmüş oluyor muyum? Yani bu işlemi ben bir bölü iki ile çarptım. Bir de bu kısımda delta H eksi altmışmış. Yani ısı miktarım sağ tarafta. Ama bana artı otuz olanı istiyor. Yani ısı miktarımı ne tarafta istiyor? Sol tarafta. O zaman demek istiyor ki yani bana tepkimeyi ters çevir. Ben bu tepkimeyi ters çevirirsem K C değerim ilk önce ters çevirdim. dokuz oldu. Bir de yarısını almıştım. Yarısı da bir bölü iki demekti. Kök olarak çıkıyordu. Oradan K C değeri kaç çıkar? üç. Birinci öncüle doğru dedim.
İkinci öncülde endotermiktir demiş. Delta H'ım artı değerlik olduğu için tepkimem endotermik tepkime oluyor. Tepkimeyi yazın demiş. E, delta H işaretleri değiştiğine göre tepkimeyi ters çevirmiştik. Ters çevrildi. Bir de miktar yarıya indiği için delta H'da yani ikiye bölün demek istemiş. O zaman ben buradaki Z'yi ikiye böldüm, Y'yi ikiye böldüm, X'i de ikiye bölüp ters yazarsam üçüncü öncülüm de doğru olur. Hemen bir sonraki soruyu da yapalım. Ee, bana bu soruda diyor ki net tepkimeye bulabilmek için yukarıdaki işlemleri yapacağım. Uyguladıklarımı şuna da uygulayıp sonucu bulacağım. Mesela burada diyorum ki S O üçe bakalım. S O üç burada sadece ikinci denklemde var. Burada net tepkimemde sol tarafta ve katsayısı bir. Buradaki tepkimede sağ tarafta ve katsayısı iki. Bir kere ben bu y'yi ters çeviriyorum. bir bölü dört y kare oldu. Bana diyor ki bir de bunun katsayısını bire indir. Yani bir bölü iki ile çarparsam kök içerisine alıyorum. Burası bir kere bir bölü ikiye oldu. K iki için bulduk. Şimdi S O iki miktarına bakalım. Sağ tarafta bir, sağ tarafta bir. Şu kısımda da olduğu için şu ilk önce, e, K ikiye bir köşede yazmış bulunun. Ben tahtayı sileceğim. Net tepkime yazabilmek için hepsini tek tek yazalım. Kalemimizi de siyah yapalım. Göze hitap etsin. Şimdi ilk önce ikinci tepkimeyi çevirelim. Onu net bulmuştuk. Ters çevirdik, ikiye bölmüştük. S O üç denge halini yazdık. ikiye bölmüştük. bir bölü iki O iki artı iki. iki değil, özür diliyorum, ikiye bölmüştük. O zaman şurayı silelim. Katsayısı bir oluyor artık. bir S O iki oldu. Şunu kullandıysak artık bununla işimiz yok. Şu kısma da bir bölü az önce işlem yapmıştık. ikiye oldu demiştik. Ee, şimdi şu yukarıdaki kısımdan bakayım. Azot monoksit. Azot monoksit sadece nerede var? Şu kısımda var. Bunun üzerinden yürüyebiliriz. Burada sol tarafta, burada da sol tarafta. Herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Çünkü bunun solda ve katsayısı birebir olarak almışım. Hemen yazıyorum. S katısını aldık kükürtü. Artı üç bölü iki O iki dedik. Artı azot monoksit S O iki artı azot dioksit yazdık. O zaman buradaki x'im aynen kalacak. Şimdi net tepkimemde kükürt katısı yok. O zaman ben buradaki kükürt sol tarafta mecbur kaldığı için artık burayla ilgilenmiyordum. Bunu ters çevirmem lazım ki kükürtler elensin. Şimdi ben bunu ters çevirsem o zaman bunu da ters çevirmiş oluyorum. bir bölü Z yazdım. Şu kısımdan şunu ters çeviriyorum. S O iki Denge hali kükürtün katı hali artı O iki dedim. Net tepkimeme bakacağım. Net tepkimeye bakarken elemeleri yapalım. Buradaki kükürt ile buradaki kükürt gitmiş oldu. Şuradaki S O iki ile fark etmez şuradaki S O ikiyi götürdük. Ee, şu kısımda S O üç kaldı girenlerde. Ee, şimdi şurada oksijenlere bakıyorum. Buradaki oksijenin bir bölü iki, buradaki oksijenin de bir. Toplarsam üç bölü iki olur. Buradaki üç bölü iki ile buradaki üç bölü iki oksijen de birbirini götürdü. Şu kısımda S O üç kaldı. Bir de ne kaldı şurada? Azot monoksit. Eşittir dedik. Kükürt dioksit artı azot dioksit oldu. Net tepkimemi sağladım. Şurada uyguladığım işlemleri yazıyorum. X aynen kalmıştı. Çarpı dedik. Y'yi yani ikinci durumu bir bölü ikiye aldık. Çarpı dedik. İkinci durumda bir bölü Z idi. O zaman hangisine denk düşmüş oluyorum? Ceyhan X bölü iki Y Z oldu. Bir sonraki alt başlığımız. Şimdi dengeyi etkileyen faktörlere bakıyoruz. Burada Le Chatelier ilkesi var. Bu ilkeden kasıt dışarıdan uygulanan herhangi bir tepkimeye etkiyi, e, tekrar dengeye sağlayabilmek için, e, ileri ya da geri yönde denge sağlanması için uygulanan kuvvetler. Mesela sıcaklık için düşünüyoruz. Sıcaklıkta eğer tepkimem endotermikse, ısı miktarım sol tarafta ise bana diyor ki sana, e, sıcaklığı arttır ya da azalt. Şimdi şu kısımda arttırır dediği için bunu düşünelim. Azaltılmada tam tersi olacak. Şu kısımda sıcaklık artarsa tepkime bu yönde fazlalaştı, fazlalaştığı için affedersiniz, sağ tarafa doğru denge ilerleyecek ki tepkime dengesi tekrar oluşabilsin. Şimdi ben o zaman sağ tarafa doğru ilerliyor ise normalde K C değerini bulurken Y bölü X demem lazımdı. Bu tarafa doğru ilerlediği için sıcaklık bir kere denge sabitimi iki türlü de arttırıyor. Hem girenlerin hem ürünlerin. Çünkü denge sabitini sıcaklık etkiler. Ee, ama şöyle bir durum var. Denge sağ tarafa doğru ilerlediği için Y'nin bir miktar daha X'ten fazla arttığı gözlenir. O zaman Y miktarı bir miktar daha artarsa K C değerimin, e, miktarı fazla olur. Bunu aklınızda böyle tutun. Ezber yapmanıza gerek yok. Şimdi şu kısımdan denge sağlansın diye ben burayı arttırırsam bunun derişiminin zamanla azalması gerekiyor ki şu kısımda da derişimi arttırdığımda denge hali tekrar kurulsun. Aynı mantığı egzotermik için kullanalım.
Isı miktarım bu tarafta arttırılırsa e, denge yönüm bu sefer sol tarafa doğru olacak ki e, Y miktarı arttığı için X'i de arttırayım ki denge sağlansın. Derişim türünden bakarsam Y'nin derişiminin azalması, X'in derişiminin ise artması gerekiyor ki denge sağlansın. İlerinin de gerinin de hız miktarı artar çünkü sıcaklık tepkimeyi etkileyen faktörler arasındaydı. Bunu hızda konuşmuştuk. Sadece şurada şu kısma bakıyorum. Bu tarafa doğru gittiği için K C değerini bulurken ben Y bölü yine X diyordum. Yine denge yönü bu tarafa doğru gittiği için X'in derişimi biraz daha fazla olacağı için burası artarsa K C değerim bu sefer azalır diyebileyim. Buraya kadar tamam olduğunu düşünüyorum. Şimdi meydana gelecek değişiklikleri konuşalım. Isı miktarı arttırılıyormuş. Yani ben şuradaki miktarı arttırırsam tepkime yönüm ne tarafa doğru ilerleyecek? Sağ tarafa doğru ilerler. Sağ tarafa doğru ilerlerse K C değerini düşünün, konuşalım bir de. Yine ürünler bölü girenlerdi. Sağ tarafa doğru ilerlediği için ürünlerin miktarı biraz daha artıyordu girenlere göre. O zaman K C değeri ne olur? Artar diyeceğim. İlerinin de gerinin de tekrar söylüyorum, sıcaklık arttığı için hızı artar. Ama ben K C için hıza bakmıyorum. Artan derişim miktarına bakıyorum. Sol tarafın derişiminin biraz azalıp sağ tarafın da artması gerekiyor ki denge sağlansın. Evet, şimdi buradaki soruları yapalım. Şimdi soruda bana sıcaklığı belirttiği kısım sağ tarafta. Sıcaklığın zamanla arttığını belirtiyor. Eğer sıcaklık bu kısımda artarsa tepkime yönüm ne tarafa doğrudur? İki yönünde, yani girenler kısmındadır. Şimdi bana ileri yöndeki hızı soruyor. Ee, sıcaklık arttığı için otomatikmen hem geri yöndeki hem de ileri yöndeki hız artıyordu. Sıcaklık hızı etkilerdi. Yani ben hem ilerinin hem de gerinin hız miktarının arttığını biliyor olmalıyım. Ee, ileri tepkimenin hız sabiti. Şimdi hız sabiti dediği kısımda sağ tarafta sol tarafta otomatikmen hız sabitleri artıyordu. Sadece birinin hız sabiti diğerinden biraz daha fazla olduğu için K C değerine dikkat etmem gerekiyor. Şu kısımdan yine ilerinin ve gerinin hız sabitinin arttığını söyleyebiliriz. Derişimleri konuşmamızı istiyor. Bu tarafa doğru ilerlediği için tepkime. Azotun ve hidrojenin derişimi zamanla ne olur? Artar diyeceğim. Derişimden konuşuyorum, e, hızdan değil. Bu tarafın derişimi ne olacak? Denge sağlansın diye azalacak. Denge sabitime geliyorum. Şimdi sol tarafa doğru ilerlediğim için normalde şöyle yapayım ya da ürün bölü giren de K C değeri. Benim girenler kısmı bir miktar daha artış gösterdiği için bu hız sabitinden konuşuyorum. Şu kısım bir miktar daha artış gösterdiği için K C değerim ne olacak bu sefer? Azalacak.
Pekiştirmeye bakalım. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi şu kısımdan bakıyorum. Dikkat ederseniz sıcaklık artmış. Denge sabiti ne olmuş K C değeri? Azalmış. Sıcaklık artarken K C değeri azalıyorsa o zaman tepkimemdeki ısı miktarı ne tarafta olacak? Sağ tarafta olacak. Çünkü bunda eğer sıcaklık arttıkça azalıyorsa demek ki buradaki miktar daha fazlaymış. O zaman denge yönü sol tarafa doğru olması lazım. Tepkimin entalpi derişimi sıfırdan küçüktür, yani egzotermiktir demiş. Doğru dedik. İkinci öncülde burada diyor ki sıcaklık azaldıkça. Şimdi sıcaklık azalıyor ise benim şu kısımda azalma gerçekleşiyorsa denge tekrar sağlansın diye burada bir azalma miktarı varsa denge yönü bu sefer sağ tarafa doğru ilerler. Sıcaklık azaldıkça diyor molekül sayısı azalır. Şimdi buradaki molekül sayım toplam dört, buradaki molekül sayım iki. Sıcaklık azaldıkça sağ tarafa doğru ilerliyorsam molekül sayım azalır kısmına doğru dedim. Yüksek sıcaklık demiş. Yüksek sıcaklıkta yani buradaki ısı miktarını arttırın diyor. Isı miktarı burada artarsa tepkime yönüm yine sol tarafa doğru olacak. Girenler daha kararlıdır demiş. Yüksek sıcaklıkta girenlere doğru ilerlediği için tepkime girenler kısmı daha kararlı olur. Cevabımız Edirne olur.